Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlere YouTube'da dört bin saati nasıl doldurabilirsiniz onu göstereceğim. Ee, biliyorsunuz ki YouTube'da para kazanma özelliğini açabilmek için bin abone ve dört bin saat e, izlenme gerekiyor. Bugün sizlere dört bin saat izlenme nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, öncelikle Sosyalle Kazan sitesine giriyoruz. Ee, linki açıklama kısmına koyarım. Ee, bu siteye geldikten sonra buradaki menü tuşuna basıyoruz. Burada yanımıza bir menü açılıyor. Burada bir sürü etkinlik var gördüğünüz gibi. YouTube otomatik video, işte YouTube video izle altmış saniye falan. Bu etkinlikleri yaparak e, jeton kazanıyorsunuz. Benim burada gördüğünüz gibi bu kadar jetonum var. E, jeton kazanmayı da göstereyim sizlere. Mesela YouTube otomatik video var. Trafik değişimini başlat diyorsunuz. Burada video arka planda açık kalıyor. Siz de normal bu sekmeyi açık bırakıyorsunuz. İşte böyle size jeton kasıyor arka planda. Yani siz isterseniz bir müzik dinleyebilirsiniz, işte video izleyebilirsiniz. Ya bir köşeye koyup ödevinizi falan yapabilirsiniz. Artık size kalmış. Ee, onun dışında işte burada YouTube video izle var altmış saniye. İşte buradaki videoları izliyorsunuz. Jeton kazanıyorsunuz gene. İşte YouTube abone ol var. İşte abone olarak jeton kazanıyorsunuz hızlı bir şekilde. Yani telefondan yapıyorsanız YouTube uygulamasını devre dışı bırakıyorsunuz. Ee, normal YouTube'un sitesinden abone oluyorsunuz. Abone ol dedim mi YouTube'un e, sitesi açılır. Devre dışı bırakırsanız. Oradan hemen gösterir. Ee, burada jeton kazandıktan sonra sayfa ekle var burada. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra seçiyorsunuz. Mesela YouTube dört bin saat hızlı doldurabilmek için beni dinlerseniz buradaki her şeyi videonuza ekleyebilirsiniz. Mesela YouTube otomatik video buna eklerseniz videonuz e, orada gördüğünüz otomatik video yazan yer vardı ya. Videonuz buraya eklenir. Diğer kullanıcılar videonuzu izler ve jeton kazanır. E, yani bir kullanıcı etkinliği yaptığında işte size bir buçuk dakika kazandırmış oluyor. E, onun dışında işte YouTube yorum bölümüne eklersiniz. Yani yorum yaparken videoyu izlerler. Gene izlenme gelir. İşte ne bileyim altmış saniye izlenme var. Yani bir dakika izlenme kazandırıyor size. İşte YouTube izlediğin kadar kazan bölümü var. Özellikle buraya e, eklemenizi tavsiye ediyorum. Eğer buraya eklerseniz e, hızlı bir şekilde size izlenme süresi gelecektir. Çünkü burada YouTube izlediğin kadar kazan bölümü var. Videonuzu buraya eklediğinizde videonuzu izleyen her kişi her otuz saniyede on jeton kazanacak. Yani böyle arka planda açık bırakacaklar. Böyle sesini kısarlar işte.
Esselamu Aleyküm.
Arka planda açık bırakacaklar ve size izlenme gelecek. Gördüğünüz gibi ben izliyorum videosunu ve jeton kazanıyorum. Adama izlenme süresi gidiyor.
İşte siz de videonuzu eğer izlediğin kadar kazan bölümüne eklerseniz izledikleri her videodan size jeton gelir. İşte sizden jeton azalır. Size izlenme süresi gelir. İşte burada organik izlenme yüz yirmi saniye var. Yani buradan her izledikleri video size iki dakika kazandıracak. Ee, onun dışında ben gelen izlenmeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi burada mesela altmış saniye bölümünde yüz seksen üç tane izlenme gelmiş. Mesela dört yüz yirmi beş tane izlenme gelmiş bir videoma. Mesela altı yüz yirmi beş izlenme gelmiş. Böyle her gün izliyorlar videolarınızı. İşte mesela otomatik video bölümünde daha çok kişi izlemiş. Mesela bugün altmış dört kişi izlemiş. Mesela bu videomu bin kişi izlemiş. Her biri bir buçuk dakika izlemiş olsa işte yaklaşık bin beş yüz dakika falan ediyor. bin beş yüz dakika da yani iyi bir ilerleme. Ee, onun dışında işte YouTube izlenme yüz yirmi saniye. Bu biraz az olmuş ama gene de izlenme geliyor. Ee, videonuzu bunların hepsine ekleyebilirsiniz. Buradaki tüm çeşitlere ekleyebilirsiniz. Ee, jeton kasmakla uğraşmak istemiyorsanız burada jeton da satın alabilirsiniz isterseniz. İşte mesela on bin jeton dört lira, işte yirmi bin jeton beş lira. Ne kadar çok jeton alırsanız o kadar çok, e, ucuza geliyor. İşte mesela burada şey de var. elli T L jeton alırsanız eğer elli bin jeton veriyorlar. Destek talebi açıp jetonlarınızı isteyebiliyorsunuz. Hediye jetonlarınızı. Ee, onun dışında V I P üyelik satın alabilirsiniz. V I P üyelik alarak da şey, e, ekstra jeton kazanabilirsiniz. Mesela burada V I P üyelik alırsanız normal üyeler ekstra jeton kazanamıyorlar. Normal altmış jeton kazanıyorlar mesela. Siz yetmiş jeton kazanacaksınız. Ekstra jeton kazanacaksınız. Bir de günlük etkinlik, e, yapma limitiniz olmayacak eğer V I P üyelik alırsanız. Bu da bir avantaj. Onun dışında market bölümünü göstereyim size. Burada isterseniz jeton kazanıp onu bakiyeye dönüştürürsünüz. Ee, bir dakika buradaydı. Bakiyeye dönüştürürsünüz buradan. Ee, ondan sonra gelip markette kendinize buradan takipçi de satın alabilirsiniz. İşte ne bileyim, normal YouTube izlenme de vardı burada. Fazla belli etmiyor da burada incele diyorsunuz. Buradan paketi seçiyorsunuz. İşte mesela YouTube abone var. YouTube izlenme var. Buradan isterseniz kendinize bin izlenme de satın alabilirsiniz. Direkt siteye de ekleyebilirsiniz. Siteye eklerseniz daha iyi olur. Size daha çok süre izlenmesi gelir. Onun dışında size ne gösterebilirim? Referans bölümü var. Burada arkadaşlarınızı davet ederek ekstra jeton kazanabilirsiniz. Ee, Referansınızla kaydolan her kullanıcı için iki yüz jeton kazanıyorsunuz. Yaptıkları her etkinlikten de üç jeton kazanıyorsunuz. Burada göstereyim. Mesela ben altı yüz yetmiş sekiz jeton kazanmışım. on sekiz tane üyenin yaptığı etkinlikten. Bunlar etkinlik yapmış. Ben de ekstra jeton kazanmışım. İşte harcadığı paradan da yüzde on beş komisyon kazanıyorsunuz. Ve günlük bonuslar da var burada. Günlük yirmi beş etkinlik yaptıktan sonra buradan bonusunuzu talep edebilirsiniz. Onun dışında etkinlik yaparak buradan ekstra jetonlarınızı da alabilirsiniz. Onun dışında işte burada mesela günün en iyilerine de, e, e, ekstra jeton veriyorlar. Mesela burada biri iki yüz beş etkinlik yapmış. İşte ödül iki bin, iki bin jetonmuş. E, ödüller her gün, e, saat akşam onda hesabınıza ekleniyor. Burada biraz farklı gözükmüş. Biraz birbirine girmiş. E, akşam saat onda hesabınıza eklenir ekstra jetonlar. Onun dışında gösterebileceğim bir şey kalmadı. E, site bu şekildeydi. E, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like, e, atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
V P Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu para kazanma açarken YouTube kanalımızda biliyorsunuz ki bin abone ve dört bin saat toplamamız gerekiyordu. Buna ek bir özellik geldi. Bilmeyenler para kazanma sayfasına tıklayarak buraya bakabilirler. Artık etkin topluluk kuralları ihtarı olmaması gerekiyor. Bugün işleyeceğimiz konuyu şöyle bir özetleyelim ki neyle karşılaşacağınızı bilin. Bugün arkadaşlar herkese açık bir şekilde dört bin saat konusunu işleyeceğiz. Çok büyük kafa karışıklıkları var. Yani ben bu saati nasıl toplamalıyım? Bu saate dahil olan şeyler nelerdir? Olmayan şeyler nelerdir? on iki ayı geçerse örnek veriyorum, biliyorsunuz ki bu süreyi on iki ay içerisinde toplamam gerekiyor. Peki bu on iki ayı geçerse ne gibi sorunlar olur? Etkin ihtarım olursa ne yapmam gerekir? Tüm bunların hepsini tamamlamam, para kazanmamın açılacağı anlamına yüzde yüz geliyor mu gelmiyor mu? Ee, eğer para kazanmam açılmazsa sebepleri nelerdir? Hepsini tek tek anlatacağım size sırayla. Böyle bir özet geçmek istedim. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki her şeyden öte para kazanmam için bin aboneyi toplamam gerekiyor. Tamam, burada bir problem yok. Bu arada e, bu kanal e, yardımcı olduğum bir kanal. Onu da söylemek isterim. Tamamen organik bir şekilde gayet güzel bir şekilde gitmekte kendisi. Bu kanal üzerinden örnek vereceğim. Şimdi bin aboneyi topladık. Ancak benim meselem tamamen şurada bitiyor. Herkese açık olarak burada yazan madde ne anlama geliyor dört bin saati toplamam için? dört bin dakikayla karıştıranlar var. Hayır. Ben diyelim ki kanalı e, örnek veriyorum. Bu kanal üzerinden örnek verelim. Hemen şöyle gelelim. İlk soruyu cevaplayayım.
Şimdi ben yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihinde açtım. on iki ayı nereden alıyor? Süre olarak nereden hesaplıyor? Buradan hesaplamıyor arkadaşlar. Siz ilk videonuzu ne zaman attınız? Yani geldiniz buraya, en eski diyorsunuz. En eski videonuzu ne zaman attıysanız o zamandan itibaren almaya başlıyor. İsterseniz kanalı üç yıl önce kurun. Yani buradaki, isterse burada iki bin on sekiz yazsın. Hiçbir önemi yok. İlk video attığınız günden itibaren alıyor. Önce e, bu bilgiyi vermek istedim. Bir diğeri, burada yazan herkese açık, nasıl doldurulması gerekiyor? Hemen bununla alakalı bir bilgi vereyim size. Orijinal sayfalardan bilgiler vereceğim ve videonun açıklama kısmında bu linklerin hepsini sizlere bırakacağım. Lütfen uygulayın ki emekleriniz boşa gitmesin. Şimdi diyor ki aşağıdaki türde videoların izlenme saatleri YouTube para kazanma politikası eşiğine dahil edilmez. Ne demek bu? Yani dört bin saate dahil değil diyor. Şimdi bir videoyu attınız. Gizli videolar ne demek bu? Diyelim ki ben burada bir video yükledim. Yükledikten sonra işte canım sıkıldı, bir şey oldu. Ben bu videoyu kalktım gizliye aldım. Diyelim ki bu video elli saat toplamıştı. O zaman geliyor para kazanma sekmesinden buradan elli saati düşürüyor. Öncelikle bunu bilin. Gizlenen videolar dört bin saate dahil değil. Liste dışı videolar, biliyorsunuz ki bir video yüklerken liste dışı, işte herkese açık veya gizli şekilde yükleyebiliyorsunuz. Eğer siz bir videoyu liste dışı eklerseniz bu da dört bin saate dahil değil. Silinen videolar zaten e, bir videoyu yüklediniz ve sildiniz, gizlemekten vazgeçtiniz ve kanalınızdan sildiniz. Bu da siliniyor. Aynı zamanda şu hakkında kısmında bulunan toplam görüntülenme sayınızdan da düşürülüyor. Haberiniz olsun silinen videolar. Tekrar gelelim aynı sayfamıza. Reklam kampanyaları. Önceden biliyorsunuz ki Google Ads yöntemiyle reklam vererek kanallarımızı çok hızlı şekilde büyütüyorduk. YouTube burada bir adaletsizlik keşfetti. Yani dedi ki parası olan veriyor, yükseltiyor hemen, parası olmayan böyle mücadele ediyor. O zaman ben bunu dedi kaldırıyorum. Biliyorsunuz ki YouTube reklamcılığı şeklinde Google Ads üzerinden kanalımızın reklamını yaptığımız zaman videolarımızın ne oluyor? Bu videodan gelen izlenme saatleri dört bin saate dahil değil. Ancak burada püf bir nokta var. Şimdi diyelim ki ben bu videoya reklam verdim. Yani şuradaki videoma reklam verdim. Google Ads'ten reklamı bastım. Bu video izlendi ve bana abone çektiler. Bu videoya gelen izlenme süresi dahil değil. Ancak bu abone oldular ya hani bana bu videodan. Diğer attığım videoları normal kendileri başlarına izlerse burada, yani bana abone olan kişiler diğer izledikleri süreler dört bin saate dahil oluyor. Tamam, bu püf noktayı atlamayın. Yani reklam verirken bunu atlatmalı yöntem diyoruz biz. Bu videoya veriyorsunuz, abone ediniyorsunuz, kanalınızı tanıtıyorsunuz. Edindiğiniz aboneler diğer videolarınızı izlediği zaman bunu dört bin saate dahil ediyor. Şimdi burası önemli. Son zamanlarda çok popüler olmaya başladı.
Şimdi hikayeler ve kısa videolar rafından oynatılan videolar ne demek bu? on bin aboneyi geçtikten sonra YouTube size otomatik bir şekilde biliyorsunuz ki YouTube hikayeler özelliğini aktif ediyor. Bunu shorts kısa videolarla karıştırmayın. Hikayeler başka bir şey. Hikayeler özelliğinden ve e, abone limiti olmaksızın attığınız shorts yani kısa videolardan edindiğiniz süreler dört bin saate dahil değildir arkadaşlar. Sadece abone toplarsınız. Yine aynı şekilde bu edindiğiniz aboneler diğer e, kanaldaki videolarınızı kendi başlarına izlerlerse heh, o zaman o dört bin saat ne yapıyor? Dahil oluyor. Ama o videonundan yani o videodan e, elde ettiğim dört bin saatler yani izlenme süreleri dört bin saate dahil edilmiyor. Onu da söyleyeyim size. Bir de seç izle video. Şimdi burası çok kafa karıştırıyor. Bazı arkadaşlar sürekli olarak canlı yayına yükleniyorlar. Bu bir hatadır. Neden? Çünkü YouTube canlı yayın platformu değildir arkadaşlar. İster ki sizin bütün eşikleri normal videolar şeklinde karşılamanızı istiyor sizden. Peki canlı yayınları nasıl açmalıyım? Bununla alakalı birkaç kere uyarıda bulunmuştum ama bu videoda da bulunmak istiyorum. Arkadaşlar canlı yayınlarınızı abartı abartı günde dört beş saat, bazıları altı yedi saat canlı yayın açıyor ve buradaki saati tamamladıklarını düşünüyorlar. Ancak incelemeye takılırsınız. Ne yapmam gerekiyor? Haftada maksimum para kazanma açılma öncesinden bahsediyorum. Haftada maksimum bir iki saatlik canlı yayınlar açarsanız bir sorun yaşamazsınız. Normal videolara yüklenmek durumundasınız. Eğer siz komple canlı yayın açmaya kalkarsanız kanalınız para kazanma eşiğini tamamladı olarak gözükse dahi incelemeye gittiğinde ne olur? Sayılmaz. Zaten burada da bana ne diyor? Seç izle video biçimine dönüştürülmemiş canlı yayınlar. Yani bu şu demek, ne yapabilirim? Şimdi canlı yayınlara yüklenmiyorsunuz. Diyelim ki siz bir canlı yayın açtınız. Kanalınıza bir canlı yayını açtınız. Açtıktan sonra o yayını indirdiniz. Düzenleyip video şeklinde geri atarsanız bu dört bin saate dahil olur. Ama siz canlı yayınları kaydettiniz ya da canlı yayın sırasında elde ettiğiniz izlenme süreleri burada maalesef size bir yarar sağlamayacaktır. Bu da çok yapılan bir hata. Bunu da bilgilendirmek isterim. Şimdi benden ne istediğini herkese açık, yani burada yazan herkese açık izlenme süresinin ne olduğunu ve kurallarının ne olduğunu sizlere elimden geldiğince hızlıca anlatmaya çalıştım. Peki şimdi çok sorulan bir diğer soruya geçelim. Biliyorsunuz ki şöyle ben daha fazla bilgi dediğim zaman aslında burada da söylüyor ama ben size hemen şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu arada Ağustos iki bin yirmi bir güncellemesi geldi, geldi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi diyor ki sen bunu on iki ayda toplamalısın. Bu on iki ayın başlangıç süresini videonun başında nereden aldığını söyledim. İlk videodan itibaren alıyor. Tamam. Velev ki doldu. Yani ben diyelim ki on beş sıfır sekiz iki bin yirmi birde ilk videomu attım. on beş sıfır sekiz iki bin yirmi ikide diyelim ki dört bin saati tamamlayamadım. Ne olacak? Para kazanmam hiç açılmayacak mı? Açılır ama şöyle açılır.
Ee, diyelim ki on beş sıfır sekiz on altı sıfır sekize döndü. Bu sefer yavaş yavaş süreler eski videolardan düşmeye başlar. Böyle pat diye düşmüyor. Her geçen gün edindiğiniz süreler düşmeye başlar. Yani sizin e, burada odaklanmanız gereken şey hızlı bir biçimde toplamak. on iki ay içerisinde hızlı bir biçimde toplamak. Bunu da e, şöyle söyleyeyim size. Kurallarına uygun bir şekilde hareket ederseniz. Mesela Haziran ayında yüz kırk dört saat, yüz kırk beş saat toplamış. Geldim. Temmuz ayında iki yüz kırk yedi saat toplamış. Şu an Ağustos ayının ortasındayız. yüz yirmi saat şeklinde devam ediyor ve daha da yükselecek. Yani siz işinizi düzgün yaparsanız emin olun hızlı bir biçimde toplarsınız. Önemli olan şey kurallarına uygun video atmak. Bundan vazgeçmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar o sayfama geri gelmek istiyorum. Şuradan para kazanma sekmesine. Peki burayı çözdüm. Şurası ne anlam ifade ediyor bana? Hemen şöyle söyleyeyim. Etkin topluluk kuralları ihtarı. Yani etkin ne demek? Biliyorsunuz ki e, YouTube'da YouTube politikalarına karşı bir e, uygun olmayan bir video atarsanız topluluk kuralları ihtarı alabilirsiniz. Bu manuelde olabilir. YouTube politikaları tarafından otomatikte yeme durumunuz mümkün. Peki yerseniz ne olur? Para kazanmam açılmaz mı? Hayır. İmleci üstüne getirdiğimde de bana söylediği gibi dediği gibi ne diyor? Konuşamadım orada. Şimdi yalnızca etkin. Yani her kanal hata yapar. Tamam, burada bir problem yok ama diyor şöyle bir şey var. Uyarıların süresi dolduktan sonra ya da ihtarların vesaire telif e, hakkı ihtarlarının süreleri dolduktan sonra ne olur? Sen tekrar başvurabilirsin. Peki bunun e, süresiyle alakalı bir bilgi var mı? Hemen bu sayfayı da size açıklama kısmında bırakacağım. Öncelikle ihtar süreleri birkaç bölüme ayırıyor. Yani ihtar süreçleri diyelim. Bir ihtar aldığınızda ilk etapta uyarı alırsınız. Bu sizi etkilemez arkadaşlar. Ama aynı şekilde bu ihtar mesela ne diyor? Ee, siz doksan gün içerisinde şurada doksan günlük bir kural yazdığını göreceksiniz. Yani üç ay içerisinde tekrar ihtar alırsan bu sefer ilk ihtarını almış olursun. Sana burada ne cezaları alacağını söyler. Aynı doksan gün içerisinde yani üç ay içerisinde ikinciyi alırsan yine ceza alırsın. Üçüncüyü de alırsan bu sefer e, şöyle söyleyeyim size kanalınız kapatılabilir. Haberiniz olsun. Telif hakkında da aynı şekilde üç kere telif hakkı ihtarı alırsanız kanalınız kapatılır. Ya burada e, geri çektireceksiniz, karşı tarafla iletişime geçip geri çektireceksiniz ya da yemeyeceksiniz. Yani başka yolu yok arkadaşlar. Şimdi bunu da söylemek isterim. Burası etkin olduğunda yani her kanal yiyebilir. E, siz gerekli olan sıkıntıyı giderdikten sonra yine yeşil hale gelecektir ve para kazanma başvurusunda bulunabileceksiniz. Tamam, buralarda bir problem yok. Peki şimdi videonun sonuna geliyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Bunların hepsini yapmak benim yüzde yüz bir şekilde para kazanmamın açılacağı anlamına geliyor mu? Yani ben videomu attım. Herkese açık bir şekilde attım. Videolarımın yani örnek veriyorum şuradaki içerik sekmemde işte herkese açık yazıyor. Şurada kısıtlamalarda hiçbir şey yazmıyor. Ve kanalımın kontrol paneline geldiğim zaman da baktığımda şurada ihtar uyarısı vesaire yazmıyor. Bu arada ihtar vesaire alırsanız burada çıkacak, haberiniz olsun.
Velev ki burada hiçbir şey yazmıyor. E, o zaman benim başıma hiçbir şey gelmeyecek anlamına mı geliyor? Hayır. Unutmayın ki para kazanma politikalarında her şey tamamlandıktan sonra hani şöyle bir sayfa geliyordu şu an ekranınıza gelen. Önce YouTube program politikalarını kabul ediyorum. İkinci etapta bin abone ve dört bin saat dolduktan sonra on sekiz yaş üstü birinin adına bir Gmail, on sekiz yaş altı olanlar için söyledim bunu. Bir Gmail bağlıyorsunuz. Başka bir Gmail ile yapabilirsiniz. AdSense bağlıyorsunuz. Üçüncü aşama ne aşaması? İnceleme. Yani benim atmış olduğum videolar bu sefer gerçek kişiler tarafından kontrol ediliyor. Bu süre bir haftayla bir ay arası sürebilir. Bu arada kesinlikle video atmaya devam ediyorsunuz. Neleri inceliyorlardı? Ana tema, ben ne kanalıyım? En çok izlenen videolarım hangileri? Attığım yeni videolar nasıl videolar, değil mi? İzlenme süresinin büyük kısmını oluşturan videolar hangileri? Bunlara bakıyorlar. Burada çünkü satın almalar vesaire oluyor ya. Heh, bunları çözüyorlar. Video meta verileri, başlıklarınız, küçük resimlerimiz, açıklamalarınız politikaya uygun mu? Bunlara bakıyorlar. Uygunsa kanalınız açılıyor. Uygun değilse size bir uyarı geliyor. Ha şimdi bak, zurnanın zırt dediği yere geldik. Her şeyi tam yapmak para kazanmayı açtırmaz. Özellikle tekrar kullanılan içerik maddesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ne demek? Sizin olmayan şey size fayda sağlamaz. Şu düşünceyi de cevaplamak istiyorum. Şimdi ben diyelim ki başkasının bir videosunu aldım. Yani örnek veriyorum, çok tutan bir dizi diyelim. Abi ben bu diziyi yükledim YouTube kanalıma. Ondan sonra saatimi hemen hızlıca doldurup sildim. Olur mu? Olmuyor. Niye? Silinen videolar zaten gidiyordu. Velev ki telif vesaire ihtar almadım. Tamam mı? Bak, telif vesaire ihtar almadım, yırttım. Yani orada kimse ayıkmadı diyelim ya da ben videoyla biraz oynadım. Bu sefer böyle doldurdum. Açılır mı? Yine açılmaz. Çünkü izleyen gerçek kişiler bu videonun sizin olup olmadığını biliyor. Bu sebepten ötürü bir konsepte içerik üretecekseniz eğer kendi alanında büyümüş olan kanalları örnek alın kendinize. Özellikle yanında doğrulama işareti olan kanalları. Yani her kanal mesela yüz bini geçtikten sonra biliyorsunuz ki kanallar doğrulama butonu alır. Doğrulama butonu almamışsa bir kanal sıkıntı vardır arkadaşlar. Bu da çok ufak bir püf nokta olsun sizlere. O yüzden bir kanalda içerik üretmeyi planlıyorsanız kendi alanınızda, yani örnek olarak bir bakın, büyümüş olan kanalları kendinize örnek alın. Çünkü onlar rozetlerini almışlardır. İçeriklerini YouTube politikalarına göre doğru üretiyorlardır. Siz de aynı şekilde üretebilirsiniz. Kalkıp da başkalarının videolarını derleme vesaire yaparsanız, ihtar telif almasanız dahi tekrar kullanılan içerik maddesinden dolayı kanalınız para kazanmaya açılmayacaktır. Ben bu sayfayı da bırakacağım sizlere. Nereden ulaşıyorsunuz? AdSense program politikalarına uyma. Buraya tıkladığınızda hemen şuraya geldiğinizde tekrar kullanılan içerik nedir? Para kazanmaya uygun olanlar ve para kazanmaya uygun olmayanlar burada örneklendirilmiş bir şekilde. Bugün konuşamıyorum. Bugün burada örneklendirilmiş bir şekilde sizleri bekliyor. Haberiniz olsun. Umarım Ee, bu bin, bin abone ve dört bin saat toplama olayında, yani şurada sizlere herkese açık bir şekilde, kurallarına uygun bir şekilde nasıl bu saatler toplanır bununla alakalı detaylı bilgileri sunabilmişimdir. Yolunuz açık olsun, bol kazançlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.